To infinity.
Evet, <laughs> merhaba. Bugün dur şunu değiştirelim. Evet. Dediğim gibi bir önceki videomda da dediğim gibi sık sık Brawl Stars videoları çekeceğim. Atacağım. Ve bugün hangi savaşçılarımın hangi kostümleri var, hangi savaşçılarımda hangi kostümler yok. Yani hangi savaşçılarımda kostüm yokları yapacağım. Şimdi en çok kostümüm olan karakterim benim <laughs> Brawl Stars'ta Jessie. Jessie'nin sürekli kostüm çıkıyor. Normal Jessie. Bundan hemen sonra bana Şövalye Jessie çıkmıştı. Ondan sonra Kara Şövalye Jessie çıktı. Ondan sonra yok hayır evet. <laughs> Normal ilk önce Şövalye Jessie çıktı. Sonra oyuncak bebek Jessie çıktı. Sonra Kara Şövalye Jessie. Sonra da yazlık Jessie. 1, 2, 3, 4 tane yani. Evet. 3. Bunlar bu Jessie'ler kaldı. Yani yaraladım neredeyse. 4 tane. 8'de 4 tane Jessie kostümüm var. Ve ben en çok bunu kullanıyorum. Çünkü bayağı etkili olduğunu düşünüyorum. En çok kostümü olan Jessie'm bu. Ay, en çok kostüm olan savaşçım Jessie bu. Evet şu an Gus yeni çıktı zaten. Onun da kostümü yok. En baştan devam edelim. Bundan sonra en çok kostümü olan bilmiyorum ama direkt gideceğim yani sıradan. Frank'te iki kostümüm var. Frank ben neredeyse en sevdiğim savaşçılar arasında ve güzel oynadığımı düşünüyorum ve öyle de diyorlar. Hiç kostümüm yok diye bunu almıştım. Aslında para biriktirip bunu alacaktım çünkü çok güzel ya. <laughs> Bunu alacaktım ama artık bir kostümüm olsun diye bunu aldım ama ondan bir ay sonra falan bu çıktı. Ve bunu kullanıyorum. Gayet de mutluyum bununla. Evet sonrasında Carl. Carl bir ara iki ay önce çıktı bu da 2-3 ay. Gerçekten yani çok sevdiğim bir karakter. Bu da yine bir tane kostümüm var ve aldığım gibi hemen kostümünü de aldım. Böyle bir Carl görünce bana hiç böyle bir savaşçı yok gibi geliyor. Çünkü ben aldığım günden beri yani bana Carl çıktığı gibi şeyden çıktı.
Kutudan ve çıktığı gibi hemen kostümünü aldığım için buna alışkınım. O yüzden de bu şekilde böyle başkasını görünce şey yapamıyorum, alışamıyorum. Ve bayağı da tek hesaplaşmalarda birinci olmuşluğum var Carl'da. Sonra RT. RT'yi aslında ben çıkarmadım. Şu şekilde oldu. Yani nefes <laughs> alayım. RT'yi bana abim çıkarmıştı. Nasıl diyeyim yani. Ben teyzemlere gitmiştim. Teyzemlerde kalacaktım. Başka bir teyzemlerde. Öbür teyzemlerin, 5 teyzem var bu arada. Öbür teyzemlerin de dedi abim, yani öbür kuzenim olan abim, abim diyorum ben. Onun da kanalı var bu arada. Onu da aşağıya etiketlerim. Abimi o yani benim hesabım onda vardı. O da arada girip bir bakıyordu böyle. Kredi falan kasmak için, biraz kupa kasmak için falan oynuyordu arada. O da o sırada Star hediyesinden RT çıkarmış. Ben görünce şaşırdım. O da böyle çıktı. RT'de de kostümüm yok. Çok fazla oynamıyorum ama abim oynamıştı bayağı. Kupa kasmak için abim bayağı oynamıştı. Öyle Edgar çok oynamıyorum. Bunu da çok fazla abim oynuyor. Ama Edgar'da da kostümüm yok ve yani bunu da en kısa sürede istiyorum almak. Ama şu kostümü falan alabilirim aslında. Ama yani ben daha başka böyle çıkarsa da güzel. Mesela şu olabilir belki. Bu kostümler. Ama Edgar'da dediğim çok kullanmadığım için bu aralar istemiyorum. Amber en sevdiğim savaşçı. Ve hemen bunu Amber aldığım gibi hemen kostümünü de çıkarttım. Çünkü ben hırsız yapamam. Amber de bu şekilde. Patenci Amber. Ve gerçekten en sevdiğim karakter. 8 bitsin benim kostümüm yoktu. 8 bitte de çok oynamıyorum dediğim gibi. İlk başladığım zamanlarda oynamıştım 8 bitle de. Ama 8 bit sonradan çıktı kostümü. Yine çıkanlar zaten. Ben çok fazla kostüm almıyorum. Arada çıkan kostümlerden. Sonra Clancy. Clancy'yi ben Clancy çıktıktan bir ay sonra falan aldım. Yani bayağı beklettim. Hiç almadım ve kostüm almayı da düşünmüyorum. Çünkü kostüm gerçekten çirkin. Yani Clancy'yi de kullanmıyorum zaten. Ama kullanacak olursam ve güzel bir kostüm de gelirse alırım.
Kostüm. Emz. Emz'de bir sürü <laughs> kostümüm var. Bir üç tane falan var. Normal Emz. Sonra bundan süper hayran Emz çıkmıştı ve bu Emz'de ben gerçekten çok şey yapmıyorum. Bakın şöyle bir baktığınızda telefonla yan çevirip bakın Poco var. Bunu herkes biliyor zaten. Bu 1, 2, Tik, 3, Carl'ın attığı yer, 4. Burada yine Poco var. 4, 8 bitin çantası. 5, Jessie'nin atma şeyi. 6, Spike'lı çoraplar. 7, bakın eteği Piper'lı. Hatta belki bu Piper detayını bilmeyenler var. Ben kendim keşfettim. Nerede Piper? Geçtim mi Piper? Ay benim baştaymış. Bakın Piper'ın şeyi, kıyafeti de aynı, hatta çizgili çizgili. Fark ettiniz mi? Bakın onun gibi. Zaten kıyafeti aynı Piper, sadece üstüne daha çok yapışmış ve crop halinde. Önünü de göstermiyor zaten. Ayakkabıları da Berry'nin normal ayakkabılarını ben biraz benzetiyorum. Yani Berry değil de bir savaşçıya benzetiyordum. Colt'a mı benzetiyordum? Bu arada Colt'la Bull benziyor. Ayakkabılar aynı yani. Bakın. Arkalarında Berry'nin de arkasında var. Aa yok mu? Bu kostümünde var o zaman. Aa nasıl yok? Vardı. Vardı sanki. Birisinde vardı yine ya. Yanlış hatırlamıyorum. Bu yeni çıktı. Bende normalde yoktu ve bununla hiç oynamadım. Ve ben Darley'i böyle biliyorum, biliyor musunuz? <laughs> Darley'i ben ilk böyle görmüştüm ve başka bir şekilde görmedim de düşünemiyorum da. Of, gerçekten yoruldum. Shelly'de kostümüm 2 tane var. Hızlı hızlı geçeceğim artık ve videoyu bitireceğim. Zaten şimdiden 8 dakika olmuş bile. Ve saat şu an 11'i çeyrek geçiyor arkadaşlar. 18 geçiyor. Bu iki kostüm var Shelly'de. Charlie'de de bu kostüm var. Charlie'de 1 yaşında, 1,5 yaşında kardeşim var. Ben oynarken yürüyordu yani, önümden geçerken tableti ayakları çıplaktı. Geçerken yürüdü tabletimin üstünden, o şekilde çıkardı. Ben yani yerde oynuyordum gibi böyle. Ayağını basarak Charlie çıkardı star hediyesinden.
Biraz böyle sanki kurgu gibi gelebilir ama gerçekten ben bayağı şaşırmıştım. Juju'yu da öbür videomu izlediyseniz dediğim gibi zaten kendim almıştım. 3800 Kenji'ydi. Kenji'yi açacaktım. Sonradan Juju yeni gelmişti. 1900'dü. Benim de 2600 gibi bir şeylerdeydi. Sonradan bunu görünce aldım. Hank de yeni çıktı. Bir ay bile olmadı neredeyse. Bunun da kostümüm bu var bir tek. Durun, mikrofon gidiyor. Rico da yeni çıktı. Zaten Rico'yla Gus kalmıştı. Onların kostümleri de yeni çıktı ve Gus'ın arkasındaki bir bayrak var. Ortasında Gus yazıyor. Evet. Sonra Bonnie de bana sonradan ölü kutular, mega, mega kutular gelmişti ya bir 10 tane falan. Onda çıktı. Ben de sonradan hemen onun kostümü aldım. Penny de ben varmış. Aa, ben yok diye bildim. Tavşan Penny çıkmıştı. Sonra bir siyah tavşan Penny çıktı ama ben bunu sevdiğim için bunu kullanıyorum. Penny'yi çok kullanmıyorum. Ama yine de kullanıyorsam bunu kullanıyorum. Barley'de 3 tane var. İlk bu büyücü Barley çıktı. Sonra kırmızı büyücü Barley çıktı. Sonra altın Barley çıktı. Bu da bu ikisi şeyde çıkmıştı bana. Bunu kullanıyorum daha çok. Bu ikisi bende yine o 10 tane şey kutusunda çıkmıştı. Mega kutuda. Jackie'de kostümüm yok. Çok fazla da kullanmıyorum. Eğer bir yere kullanırsam ve güzel bir kostüm de gelirse kostüm yani alabilirim bunu. Şu kostüm Jackie'de en sevdiğim kostüm. Sam'da iki tane kostümüm var. Ayıcık katil palyaço Sam gelmişti. Bana durun bir. Aman şuna bakın. Katil palyaço Sam gelmişti bana. İlk önce onu kullanıyordum. Sonrasında da Ayıcık Pam çıktı geçen hafta gibi bir şey Ayıcık Pam. Ama yine katil palyaçoyu kullanıyorum. Poco'da kostümüm yok ve Poco'yu kullanan çok fazla insan yok ve ben de onlar arasındayım. Poco'da çok fazla görev almadığı dışında kullanmıyorum. Brock. Brock'ta <laughs> 3 tane. Normal, bu normal Brock, bu yeni kesim Brock, sahilde Brock, zombi Brock. Bu da yine ölü kutulardan çıkmıştı. Griff'te kostümüm yok ama çok da kullanmıyorum. Griff de yine gizemlilerden. Parmağımın şurası kesik. Ve arkasında bir insan var. Bunu bıyıkları falan da böyle turuncu olduğu için turuncu saçlı bir insan olarak düşünüyorlar. Ama ben bilemiyorum. Çünkü teni açık ama yani.
Saçı falan da yok. Gözükmüyor. Ve o da burada Colette seviyor. Sanırım gördüğünüz gibi. O da kısa boylu bir adam şeklinde. Böyle Griff. Janet çok seviyorum. Ve Janet'i yani bu kostümü de yakın zamanda aldım. 5, bu da 2700 mü neydi? 2700 mücevherdi. Mücevherim yetmediği için altınla elmasla tamamladım. Bunu da 2 hafta önce falan almıştım. Bayağı seviyorum bu kostümümü de. Böyle ve Janet'i de bir ara o kadar çok seviyordum ki. Janet en sevdiğim karakter olabilecek kapasite kadar sevmiştim. Bu oyu çok kullanmıyorum. Bu oyu da şeyden çıkmıştı. Star hediyesinden. El Primo'yu da dediğim gibi çok kullanmıyorum. <laughs> İlk başladığım zamanlarda tabii ki de kullanmıştım. Bu da yine ölü kutudan yıl şeyde çıkmıştı. Ölü kutudan Cadılar Bayramı'nda çıkmıştı. Rosa'da iki kostümüm var diye biliyorum. Yok, bir kostümüm. Amigo Rosa. Bunu kullanıyorum zaten. Bu kostüm çıkmıştı sanki bana. Yanlış mı hatırlıyorum? Amigo Rosa'yı seviyorum. Zaten sonundan çıktı. Bu da kullanıyorum. Rosa'yı çok kullanmasam da. Tiki şeylerde bazen kullanıyorum. Çok kullandığım söylenemez ama Tiki şeyde kullanıyorum. Sıcak bölgelerde duvarın arkasına geçip sıcak bölgeye atıyorum. O şekilde kullanıyorum bazen. İyi oluyor. Yine Mike'da çok fazla, Dynamike'da birkaç tane, bayağı 3 tane var evet. Olan şeylerden. Ben Dynamike'da kostümüm yok diye üzülüyordum. İhtiyar Dynamike'ı aldım. Ve <laughs> sonrasında bu ölü kutudan çıkan Zombie Mike, Çürüyen Mike. Bu da bu Handan Mike. Mike'ın bir sürü kostümü var. Ama ben bunu istiyorum. Peynir Mike'ı çünkü donduruyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Kuzenlerimde falan da vardı. Ama en çok ben normalde bunu kullanıyorum. Bu şekilde. Başka savaşçı kalmadı sanırım. Nita. Nita'da da bir tane kostümüm var. Nita çok kullanmıyorum. Hiper şarjım var Nita'da ama daha açamadığım için. Bu şekilde.
Colt 3 tane kostümüm var. Bu çıkmıştı ilk önce Haydut. Sonra Rox çıktı. Bunu kullanıyorum. Colt da dediğim gibi çok kullandığım savaşçılardan değil. Ama arada kullanıyorum. Bu şekilde. Crow'da da kostümüm yok. Crow'da ilk çıkardım zamanlarda ilk efsanevi karakterim. Zaten iki tane efsanevim var. Enderlikten bu şekilde. Böyle. Video bitti sanırım. Hank var. Hank de yani yeni almıştım demiştim zaten. Hank başka karakter kaldı mı? Bul gösterdik. Tik, Rick, 8. Darly gösterdim. Evet, göstermedim sanıyordum. Penny, Carl, Jackie'yi de gösterdim. Gus, Bo, Ems. B'yi göstermedim. B'de de bu kostümüm var. Bu da çıkmıştı yine. Nani. Nani'de de böyle bir kostüm aldım kendim. Öbür kostümleri bana yani çok şeyli gelmiyor. Bu tatlış durdu. Gözüme normalde gümüş altın kostümler sevmem. Ama gümüş böyle bir Nani'ye yakıştırdım. Tatlı durdu gözümde. O yüzden bunu aldım. Nerede yine çıkmıştı. Edgar'ı da göstermiştim. Kostümüm yok diye. Bonnie, Berry bir göz atmıştık şu şekilde. Bir tane kostümüm var zaten bu. Bu şekilde Tara da var. Yıldız Tara bir tek. Bu şekilde. Tara'da Tara var. Janet'i gösterdim. RT'yi gösterdim. Willow'u göstermedim sanırım. Willow'umda bir tek Akrep Willow'um var.
I'm not your bog standard villain.
Akrep Willow'u da kendim aldım. Charlie'yi de göstermiştim. <laughs> Kardeşim açtı. Moe. Mo, ben Mo diyorum aslında. Ama abimler Mo değil, o Moe diye söylüyorlar. İngilizceleri yoksa ben ne yapabilirim ama neyse. Juju'yu da gösterdim. Buzz Lightyear zaten yok kostümü. Bu şekilde. Bunları da gösterdim. Video bitmiştir. Görüşürüz. 20 dakika olmuş neredeyse.